Abi bir otursaydın ya. Sonra bol bol vaktin olur volta atacak ha.
Belli olmaz be birader ha? Biraz tadını çıkartalım, belki sallarlar malarlar ha?
He, sa salarlar ya, salarlar.
Cengiz Yıldız.
Amirim.
Gel bakalım, çıkıyorsun.
Beyler, hadi bana eyvallah. Vallahi siz de sallarlar ya, hadi boş bırakmayın burayı. Voltaya devam, hadi.
Bekle şöyle.
Nasıl çıkıyor bu adam ya?
Adamın kafasını kırdı demediler mi?
He, bizden önce çıktı herif, iyi mi? Anlamadım ki ne yapıyor bunlar ya? Daha dün gelmedi mi?
Ee, Cengiz Yıldız anlat bakalım. Ne yaptın da adam şikayetinden vazgeçti?
Vallahi vicdanının sesini dinledi herhalde amirim. Bizimkisi zaten ufak tefek bir itiş kakış nihayetinde ya.
Bırak hadi, vicdanlı olacak iş değil bu. Ne yaptın adama, para falan mı yedirdin?
Amirim bizde para ne gezer? Biz yarın ne yiyeceğimizi düşünüyoruz vallahi. Adam halden anlamış.
Ben bu işlerin daha önce parası olduğunu hiç görmedim. Ama peki dediğin gibi olsun. Sen ilksin belki de.
Ulan Şule, eğer arkamdan bir hal çeviriyorsan vallahi pişman ederim seni.